Afiyet olsun benim oğluma.
Hmm.
Bak bak dolma da ye. Bak dolma ye, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Barbunya da çok güzel. Heh.
Tamam, ondan da yerim.
Bamyanı ye, bamyanı ye. En sevdiğin şey bamyanı ye.
Var mı?
Ay Allah'ım.
Hı, güzel oldu.
Evet, çikolatalı ıslak kek de geldi. Havuç Efendi'nin en sevdiğinden.
E şu ekmeği ver bana. Oraya koy Emine. Heh.
Teşekkür ederim Emine ablacığım.
Afiyet olsun.
Aşkım dolmaya dolma çok güzel olmuş.
İyiyim aşkım, dur yiyeyim. Tamam.
Ye.
Yiyorum, yiyorum.
Hoş geldin Kemal amca.
Emine merhaba.
Aa, hoş geldin babacığım.
Ay, tamam. Torunum benim.
Dedeciğim.
Dünyanın en güzeli.
Nasıl dedem?
Canım benim.
Gel
Bak şşt. Gel, gel, gel. Ben sana dondurma getirdim. Biliyorum dondurmayı çok seversin. Hadi Emine. Hemen getir de yiyelim.
Sağ ol, sağ ol dedeciğim, sağ ol da benim hiç yerim kalmadı ama ben nasıl yiyeceğim bunu?
Ah yavrum benim. Otur bakayım.
Aa, gel babacığım gel.
Ne demek yerim kalmadı? Hepsini senin için yaptık. Hepsini yiyeceksin.
Tamam, yerim.
Sen zaten bütün gece böyle aç aç durdun. Ay.
Ya tamam hadi kapatalım bu konuyu.
Aşkım üşüdün mü?
Simay hava otuz derece, nasıl üşüyeyim aşkım?
Evet, al bakalım dondurman da geldi.
Oo, yani hayatımda ilk defa dolma, kek, dondurma hepsini bir arada yiyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim ailecek.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun yavrum benim.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ay canım benim.
Ben erir yalnız, yiyeyim mi acaba?
Emine babama bir tabak.
Ye ye.
Hı, şimdi hangisini yiyeceğim?
Hı?
Dur şu eti yiyeyim önce.
Dondurman da eriyecek ama bu arada.
Hı, hı, hı.
Hı, soğuma, et de soğumasın.
Olmasın.
Bir kek de ye.
Neyi?
Kek.
Tamam. Hangisini yiyeyim? Tamam, önce bunu yiyeyim sonra bunu yiyeyim.
Ha, tamam.
Tamam, mide bu da yani değil mi?
Estağfurullah, tabii.
Ailen Emre'nin serbest kaldığını biliyor değil mi?
Evet efendim, haberleri var.
Babanı aradım da telefonu açmadı.
Ya.
Ben de Sultan Hanım'a mesaj attım. Cevap vermedim.
Çok kızgınlar değil mi bana? Tam seni istemeye gelecektik ya. Şu başıma gelene bak.
Olan olmuş. Olmuşla ölmüşe çare yok. Sen merak etme, geçireceğiz bu günleri de.
Oh, biz neler atlattık be. Bu olay mı bizi yıkacak ya? Ha?
Çok haklısın Kemal amca. Biz tutkuya direnmiş insanlarız. Bundan ne olacak?
Emine, biz bu evde o ismi telaffuz etmiyoruz.
Pardon Meltem Hanım. Ee, ismi lazım değil demek istemiştim ben.
Hasbinallah ya. Peki Simay, <clears throat> ailen ne diyor? Yani bir şeyler dediler mi? Ne düşünüyorlar?
Yani etkilendiler tabii biraz bu durumdan ama ben konuşacağım, halledeceğim onu.
İnşallah ya. Zaten şu mahkemede hallolursa bir problemimiz kalmayacak. Hemen evlenebiliriz değil mi aşkım?
Bizim sana güvenimiz tam zaten oğlum. İnşallah mahkemede de suçsuzluğun ortaya çıkacak.
Ama dosya kapanmayacak. Hele şu gerçek suçluları bir bulalım. Bu iftirayı kim attı? Ben onu merak ediyorum. Onu bir bulayım.
Ben Emre'nin suçsuz olduğuna inanıyorum. Eminim benim ailem de buna inanacak.
Ama sadece o yetmez. Yargı önünde de suçsuzluğu kanıtlanmalı.
Ki ailenin içi rahat etsin, göğüslerini gere gere versinler kızlarını.
Anladım. Ben o zaman izninizi istiyorum. Geç oldu, kalkayım artık.
Ha o zaman beraber kalkalım aşkım.
Olur.
Baba ben Simay'ı eve bırakayım.
Ah, ben de size geleyim çocuklar.
Gel dedi, hadi bakalım.
Hadi yavrum. Allah'a ısmarladık canım.
Anne.
İyi geceler.
Sağ ol. İyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
Babacığım.
İyi geceler Meltem. Görüşürüz. Teşekkürler her şey için.
Hadi bakalım çocuklar.
Yine bekliyoruz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Meltem Hanım, isterseniz ben bu akşam burada kalabilirim.
Ay yok sağ ol, ben hallederim. Sağ ol.
İyi o zaman çıkayım ben.
Tamam, hadi görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol Emine.
Görüşürüz.
Haluk, davaya kadar zaman nasıl geçecek ben bilmiyorum.
Su gibi akıp geçer, farkına bile varmazsın.
Merhaba. Ay komşum, ay geçmiş olsun. Ne oldunuz komşum ya?
Sağ ol.
Büyük geçmiş olsun efendim. Komşuluk bugünler için var.
Biz de tam yatıyorduk.
E gidelim o zaman biz.
Ya yok yok. Lütfen, lütfen. Hiç olur mu öyle? Siz bakmayın Haluk'a. Lütfen buyurun.
Siz yapamamışsınızdır diye çorba yaptık getirdik biz de.
Sağ olun. Elinize sağlık. Çok düşüncelisiniz.
Ah, oğlunuz hırsızlık yapmış. Karakollara düşmüş. Siz yapamamışsınızdır diye düşündük biz de.
Haluk hayır. Haluk. Sakın.
Bizim oğlumuz hırsızlık falan yapmadı. Bilip bilmeden konuşma.
Yapmış efendim yapmış. Şirketini dolandırmış. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Haluk.
Ah ah. Emre kime çekti acaba? Siz de Meltem Hanım da hiç öyle insanlar değilsiniz ama.
Hasbinallah ya Rabbi ya. Elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Sertaç, insanlara destek olmaya geldik ya biz.
Hayatım gerçeklerle yüzleşirlerse daha kolay atlatırlar diye ben onların iyiliği için söylüyorum vallahi.
Sertaç Bey, biz gayet iyiyiz. Siz hiç merak etmeyin. Ha? Hiç merak etmeyin. Ya her aile zaman zaman böyle sıkıntılı günler atlatır. Biz de şu anda böyle bir zamandan geçiyoruz. Atlatacağız inşallah.
İnşallah. Meltem Hanımcığım, bizi yirmi dört saat arayabilirsiniz. Her an yanınızdayız.
Ay sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
Her aile böyle şeyler yaşayabilir. Herkes böyle iftiraya uğrayabilir, suçlanabilir. Önemli olan insanın kendini bilmesi, çocuklarını bilmesi.
Yok efendim, benim başıma gelmez. Gelmedi de. Hayatım boyunca doğruluktan, dürüstlükten şaşmadım. Hırsızlıkta da suçlanmadım. Siz suçlandınız mı Haluk Bey?
Sıkar biraz.
Biz eve gidelim istersen ha. Orada konuşuruz detaylı.
Ben doğruları söylüyorum hayatım, yalan mı söylüyorum?
Sertaç Bey, ama yani siz de birazcık konuşmanıza dikkat edin lütfen. Haluk, Haluk sakin. Sakin canım, sakin.
Ne yapayım Meltem Hanım? Yalan mı söyleyeyim? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
E ama siz de yani.
Efendim, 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 efendim.
Ne diyorsun lan?
Efendim, efendim, efendim.
Ne diyorsun sen ha?
Çok özür dilerim Meltem Hanım. Çok rahatsızlık verdik ya.
Yok, rica ederiz. Yani kusura bakmayın, biz de bu ara bu konuda biraz fazla hassasız tabii. Eh Sertaç Bey'i de susturmak çok mümkün olmuyor malum.
Ya maalesef. E, bir daha ben onu getirmem, yalnız gelirim, olur mu?
Nasıl isterseniz.
Hayatım, hırsızlığı yapan çocukları suçlu olan gene ben. Bir türlü yaranamadım insanlara.
Ay, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Seni parçalarım ha.
İyi akşamlar.
Elimde kalırsın sen benim.
Tamam, tamam.
Tipe bak ya.
Ay tamam, gittiler ya. Gittiler.
Allah'ım yarabbim ya. Ele bak nasıl titriyor bak.
Tamam, çok haklısın.
Yani.
Çok haklısın.
Elimde kalıyordu ya.
Tamam.
Camdan atacaktım az daha.
Haluk'cum anladım. Zaten gördüğün gibi çok da engel olmadım sana. Bir hırsını aldın adamdan.
Daha alamadım. Ya ağzını yüzünü kırp. Ağzını. Ondan sonra böyle üstüne atıp böyle.
Tamam. Tamam. Tamam bitti gitti. Bak bazı insanlar böyle konuşur, çok konuşur. Susturulamaz. Bu adam böyle. Bu insanların söylediklerini buradan geçecek, buradan çıkacak. Duymayacaksın.
Kimse benim oğlum hakkında öyle konuşamaz.
Tamam konuşamaz. Ay, Konuştu.
Kimse.
Sen duyma. Duyma. Hadi gel, hadi gel biz yatalım. Gel. Gel, gel, gel. Ben şu çorbayı dolaba koyayım. Kadıncağız çorba yapmış yazık.
Gönül, benim tansiyonum çıktı galiba. Biraz böyle bir şeyim yani. Bir nabzıma baksana benim bir.
Tuna Allah'tan mahkemelik olan sen değilsin yani. Yoksa adliye kapısı yerine yoğun bakımda olacaktık yani.
Ama yani bir şey böyle bir enseme bir sıcaklık geldi. Bir başıma böyle ağır şöyle...
Niye geldin sen buraya zaten? Niye geldin?
Kusura bakmayın, güya desteğe geldik.
Ay hiç olur mu öyle şey? Sizin varlığınız yeter. Tunacığım, sen kötüysen hiç içeri girme.
Evet.
E bu sefer de meraktan tansiyonum çıkar Meltem ya.
Heyecandan öleceğim ben galiba ya.
Sakin ol aşkım. Çok hazırlıklıyız. Senin suçsuz olduğunu kanıtlayacağız.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sen hiç merak etme paşam. Buradan mutlu çıkacağız.
Sayende annen avukat çıkacaktı. Yani hukuk kitaplarını yedi yuttu.
Canım annem benim. Bir tanedir o.
Oo, sen benim bir tanemsin güzel oğlum. Tabii yapacağım. Benim senin için yapmayacağım hiçbir şey yok.
Biliyorum anneciğim.
Davalı Emre Çetinoğlu. Davacı Star Lojistik Anonim Şirketi Vekili Avukat Gözde Şen.
Tamam. Hadi hadi şöyle sen.
Karar. Sanık Emre Çetinoğlu. Emniyeti suistimal ederek hırsızlık suçundan...
Çok özür diliyorum hakim bey.
Mahkeme salonuna böyle girilmez beyefendi. Çıkın dışarı.
Efendim ben Star Lojistik Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyelerinden Arda Keskinoğlu. Eğer izin verirseniz şirket avukatımız Gözde Hanım'a dava ile ilgili çok önemli bir belge getirdim.
Diyorum hakim bey. Böyle bir şeyi asla kabul edemem. Eğer sizin nezdinizde suçluysam cezamı çekmeye hazırım. Beni yargılayın hakim bey. Çünkü ben buradan aklanmadan çıkmak istemiyorum. Gerekirse hapiste yatarım. Eğer sırf davacı şikayetini geri çekti diye beni buradan serbest bırakırsanız ben annemin babamın yüzüne bakamam. Çünkü onlar beni böyle yetiştirmedi. Davanın devam etmesini talep ediyorum.
Yaz kızım. Tanıkların ifadelerine tekrar başvurulması ve olayın araştırılmasına, duruşmanın iki ay sonraya ertelenmesine, davalı Emre Çetinoğlu'nun tutuksuz olarak yargılanmasının devamına karar verilmiştir.
Gir.
Arda Bey merhaba.
Gel Emreciğim, gel, gel, gel. Hepimize çok büyük geçmiş olsun ya. Ya sen içerideyken inan gözüme bir damla uyku girmedi ya. İçim içimi yedi.
Arda Bey bu işleri başıma siz açtınız biliyorsunuz değil mi?
Ya ben iş açmak için mi yaptım Emreciğim? Ben istedim ki bu şirkette yüksel, bir başarıya imza at istedim. Tek istediğim buydu.
İyi de başkalarının yaptığı suçlar yüzünden ben sorumlu tutuluyorum şimdi.
Ya biliyorum Emre, biliyorum. Sıkıntı oldu ama geçecek. Merak etme, halledeceğim ben hepsini.
Öyle geçmeyecek Arda Bey. Bu işin gerçek sorumluları kim ben bulacağım ve bu iş öyle noktalanacak. Haberiniz olsun.
Hemen öfkelenme Emreciğim. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Sakin ol, halledeceğim diyorum ya. Ya ne güzel halletmiştim de ya. Şirket ne güzel şikayetini geri çekmişti. Oh mis!
Ha, ben de bana atılan iftirayla yaşamak zorunda kalacaktım öyle mi? Öyle bir dünya yok Arda Bey. Bana atılan iftiranın hesabını sormadan bana uyku da yok.
Sana bakınca kimi görüyorum biliyor musun? Tahmin et.
Kimi?
Babanı. Aynı can dostum kan kardeşim Haluk'u görüyorum sende. Aynı onun gibi gururlusun sen de. Bana onu hatırlattın bir de. Ama neyse ya biz şimdi işimize bakalım. Sana çok iyi bir haberim var.
İyi haber mi?
Evet. Yani şimdi malum tabii yönetim kurulu bu yaşananlardan sonra senin artık şirkette kalmanı istemiyor. Ama ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Bütün gün uğraştım, didindim, debelendim. Hepsiyle tek tek konuştum. Ve de her şeyin yanlış anlaşılmadan kaynaklandığına, senin gibi değerli çalışkan bir elemanı kaybetmememiz gerektiğine, yani en azından dava sonuçlanana kadar beklememiz gerektiğine ikna ettim. Yani uzun sözün kısası Emreciğim, hadi iyisin. Bu şirkette yine beraber omuz omuza çalışmaya devam ediyoruz.
Ha yok Arda Bey sağ olun ama ben bu şirkette bir saniye daha duramam. Yani her ne kadar annem babam aksini düşünse de ben dayanamayacağım. Buyurun istifa ediyorum.
İstifa mı?
Evet.
Yapma etme Emreciğim, yani bu devirde iş bulmak çok zor.
Ben bu zorluğun üstesinden de gelirim elbet.
İşte bu, işte benim Emrem bu. Seninle gurur duyuyorum. Ve de hiç merak etme, sonuna kadar da yanındayım. Ve de Arda abin olarak bütün tanıdıklarımı, bütün iş çevremi senin iş bulmak konusunda yardımcı olsunlar diye seferber edeceğim. İçin rahat olsun.
Sağ olun Arda Bey.
Ne demek? Sonuna kadar arkandayım. Sonuna kadar.
Kardeşim evine hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Allah Allah, bu kız niye açmıyor ya?
Ne oldu ya?
Abi Sima'ya ulaşamıyorum.
Ya abi uyuyor falandır ya.
Yok abi, mahkemeden beraber çıktık. Ben işe uğradım, o da eve gitti. Sonra ses seda yok. Mesajlarımı da görmedi daha.
Ya abi belki evdedir, babasının yanında konuşamıyordur kızcağız ya. Abartıyorsun.
Yok kardeşim, öyle bir şey olsa gizli gizli mesaj atardı. Ne bileyim tuvalete giderdi, konuşurdu, öyle şeyler yapıyor. Bu işte bir şey var.
Ya tamam abiciğim, tamam sakin ol, sakin ol. Ya bugün senin günün ya. Ya bak sana öyle ufak bir şeyler hazırladım. Ee, ya şöyle de ufak bir hediye. Emine hoş geldin kardeşim ya. Geçmiş olsun.
Kardeşim benim ya. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Hala açmıyor mu?
Üf, yok açmıyor ya.
Ya kardeşim ya, kaç kez söyleyeceğim sana, uyuyordur kızcağız ya. Mahkeme süreci çok yorucu geçti. Günlerce uyku girmedi gözüne. Yani biz hep konuştuk.
Ya hiç uyumadım.
Yok abicim uyumadı ya. Hatta sen nezaretteyken yani sıfır uykuyla durdu. E normal tabii, yorgun düştü bünyesi. Oradan oraya da koşturdu.
Kıyamam ben ona ya. Doğru ya, uyuyordur değil mi? Uyanınca arar o beni.
Evet abi yani arar.
Tamam tamam doğru.
Sen ne yapıyorsun?
İş arıyorum oğlum.
Ya ne işi havuç ya? Ya ne işi arıyorsun ya? Sen neler atlattın ya? Hemen iş mi aranır? Dur bir.
Aranır kardeşim. Evlenmek istiyorsan aranır.
Aman sakın, aman aman sakın, sakın, sakın Emre Çetinoğlu isminden uzak durun. İş başvurusu falan yaparsa görüşmeye bile çağırmayın. Aman! Ya biz yandık, siz yanmayın. Vallahi zor kurtulduk. Ya ne demek, bunca yıllık iş ortağımızsınız yani. Ne demek, tabii ki söyleyeceğiz. Ne demek, ne demek, tabii ki, tabii ki. Uzak dur. Aman aman, kapıdan içeri sokmayın. Oldu. Kolay gelsin, görüşürüz.
Meto, bak bununla beraber onuncu şirket oldu ya. Herhalde en az birinden bir ses çıkar değil mi?
Ya çıkar kardeşim ya. Niye çıkmasın ki? Ya Arda Bey de zaten referans vereceğim demiş. Çıkar yani.
Verecek verecek söz verdi.
Ya gerçi Havuç ya, bu Gestapo Arda'ya güven olur mu ha?
Öyle deme kardeşim ya. Arda Bey çok değişti. Eskisi gibi değil. Bu sırrını iyi ki kimseye söylememişim.
Evet. Kimseye söylemedin. Hatta bana bile söylemedin.
Ne yapayım kardeşim ya? Neyse bu Arda'ya ben bu işi bana yıktı diye çok kızdım, sinirlendim falan ama arkamdan çok uğraşmış ben kurtulayım diye. Şikayeti geri çektirmeye çalışmış. Ben işte kalayım diye ısrar etti falan. O yüzden de sırrı benimle mezara kadar gidecek kardeşim. Kusura bakma.
Benim kardeşim, sen bilirsin.
Referans için arıyorsunuz. Kim? Emre Çetinoğlu mu? Emre Çetinoğlu için çok çalışkan, çok güvenilir bir elemanımızdı demek isterdim ama yani mümkün değil. Çünkü öyle biri değil. Evet. Çok başımızı ağrıttı. Çok başımızı ağrıttı. Bence siz de uzak durun. Uzak durun. Ne demek, ne demek tabii ki. Yardımcı olabilsem ne mutlu. Hatta iyi günler. Hadi şimdi iş bul da göreyim seni. Havuç kafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.